Güzel bir tatlıyla başlayalım. Böyle ben tereyağlarımı yirmi beşer gram, yirmi beşer gram ayırıyorum. Hem daha kolay oluyor, hem de yaparken keserken pislik, zorluk çıkmıyor. yüz yirmi beş gram tereyağımı buraya alıyorum. Oda sıcaklığında bekleteceğim. Şerbetim için üç su bardağı şekeri tencereme aldım. Şimdi üç buçuk su bardağı kadar da su ekliyorum. Şöyle bir karıştırıp dört beş damla limon suyu ekleyeceğim şekerim eridikten sonra. Biraz kaynayıp altını kapatacağım ve soğumaya bırakacağım şerbetimi. Şerbetimi böyle büyük tencerede yaptım çünkü kaynayınca, küçük tencerede yapınca her taraf şeker oluyor. O yüzden böyle büyük tencerede yapıyorum ben şerbetleri yaparken. Ocağımı da batırmamış oluyorum böylelikle. Şerbetim kaynadı. Şöyle limonumdan böyle bu kadar, yani bir tatlı kaşığı kadar limon suyu ekledim. Ve şöyle beş dakika kaynayıp kapatacağım altını kaynayınca. Şerbetim kaynadı. Şimdi bunun altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağım var. Bir çay bardağı sıvı yağ ekledim. Bir çay bardağı süt. Bir çay bardağı yoğurt. iki buçuk yemek kaşığı kadar irmik ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı karbonat ilave ediyorum. Ve unumu da ilave ediyorum yavaş yavaş. Şimdi önce bir çay bardağı kadar ilave ettim. Şöyle bir yoğuracağım. Bir çay bardağı kadar daha ilave ediyorum. Kullandığım bardak bu. Kaç tane un eklediğimi açıklamada altına yazacağım.
Üçüncü bardağımı da ekliyorum. Dördüncü bardağım. Şöyle bir yoğurup kıvamına bakacağım. Bir bardak daha ilave ettim. Toplamda beş oldu. Şimdi kıvamına göre azar azar ekleyeceğim. Bir çay bardağı daha rahatlıkla alır. Bir çay bardağı daha ekliyorum. Hamurumun kıvamı şöyle bir hamur. Şimdi genelde herkesin evinde olan şöyle bir aparat kullanacağım. Herkeste vardır. Yoksa rendede de yapabilirsiniz. Süzgeçte de yapabilirsiniz. Ama mutlaka herkeste vardır diye tahmin ediyorum bundan. Bir kase kadar cevizim var. Şimdi hamurumdan şöyle yumurta kadar parçalar alıyorum. Şöyle şurada arasına ceviz koyarak şekillendiriyorum. Şöyle tepsime alıyorum. Tekrar aynı şekilde yumurta büyüklüğünde şöyle bir yuvarlıyorum.
Arasına istediğiniz fıstık, fındık, istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Ben cevizle yapmayı tercih ettim. Çok basit bir tatlı ama çok lezzetli bir tatlı. Görüntüsü de o kadar güzel ki. <laughs> Kızım öyle söylüyor. Görüntüsü de o kadar güzel ki. Şöyle yine aynı şekil. Ve yapımı da çok kolay. Hepsini yavaş yavaş böyle bu şekil yapıyorum. Bakın şeklini vermesi zaten çok zevkli. Şimdi kızarınca bakacağız yemesi de zevkli mi? Ben küçük bir tepside yaptım. Hamurum arttı. Şimdi diğer tepsime de yapacağım biraz. Şu aralara da birkaç tane sığdırabilirsem ne mutlu bana. Yok, hiç denemeyeyim. Bu tepsim de böyle oldu. Şimdi ikisini de fırına gönderiyorum. Çıkınca buluşalım. Birinci tepsimi çıkardım. Şöyle ilk sıcağı çıkacak. Hemen üzerine şerbetini dökeceğim. Hemen tatlımın üzerine ilk sıcakları çıkınca şerbetini döküyorum.
Şerbetini verdim. Şimdi üzerine bir tepsi kapatacağım. Şerbetini güzelce çeksin. İkinci tepsimi de çıkardım. Şimdi onların da ilk sıcakları çıktı. Hemen soğuk şerbeti üzerine gezdiriyorum. Şöyle hepsinin üzerine tek tek gelecek şekilde. Bu da güzelce çekecek şerbetini. Tatlım şimdiden kokusu o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. İnşallah tadı da güzel olmuştur. Kalanı da diğerini biraz daha dökelim. Böyle bu tatlımız da şerbetini çekecek. Ondan sonra sunum tabağına alacağım. Tatlılarımın üzerlerini de süslüyorum.